Arkadaşlar merhabalar. Bugün iki bin yirmi iki Coğrafya Ö A B T'de çıkan kuyu hesaplama sorusu hakkında, e, konuşmak istiyorum. Bu kuyu hesaplama sorusunu çoğumuz beklemiyordu. E, çıkınca benim de şok olduğum sorulardan birisi. Ben de iki bin yirmi ikide sınava girdim. Ben mantıkla çözdüm. Coğrafi olarak altyapısını bilmiyordum o zamanlar. Bazılarımız benim gibi mantıkla çözdü, bazılarımız coğrafi olarak biliyordu çözdü, bazılarımız çözemedi. Bu oranı istatistiksel olarak bilmediğim için sorunun tekrar, e, ne zaman çıkacağı hakkında da bir yorum yapamıyorum. Fakat tekrar çıkacağını biliyorum. Eğer oransal olarak bu soruyu çoğumuz yapamadıysak coğrafyacı olarak bu soru iki bin yirmi üçte hemen karşımıza gelir arkadaşlar. Hocam zaten iki bin yirmi ikide sorular iki bin yirmi üçte sormazlar diye düşünmeyin. Çünkü Ö S Y M bize bunu defalarca yaptı. Yani biz coğrafyacıları bunu sürekli yapıyor. Eğer o konuyu üniversitede öğrenmediğimizi düşünüyorsa bize tekrar o soruyu soruyor biz öğrenene kadar. Bunu alışkanlık haline getirdi. Projeksiyonlarda da çok sık yaptı bunu. Faylarda da çok sık yaptı. Bu konuda da yapabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden de bu kuyu hesaplaması bizim karşımıza tekrar çıkacağı için gelin öğrenelim. Artı bir neti cebimize koy-, koyalım ve güzel güzel atanalım arkadaşlar. Bir soru deyip geçmeyin. Ee, gerçekten çok çok önemli. Ben de bunu gördüm kendi senemde. O yüzden de arkadaşlar Ö A B T'de her soru altın değerinde. Gelin bir bakalım. Arkadaşlar bu gördüğünüz görsel su tablası haritasıdır. Su tablası haritası da eş yeraltı suyu eğrilerinden oluşur. Bizim coğrafyada eğrilerimizi biliyorsunuz ne demek olduğunu. Eşit noktaların birleştirilmesiyle oluşuyor. İşte eş yeraltı suyu eğrisi de yeraltı su seviyesi eşit olan yerlerin birleştirilmesiyle ortaya çıkmış bir eğri arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken diğer nokta bunların ne olduğu. Arkadaşlar bunlar kuyu yerleri ve su seviyesi. Su seviyeleri. Bunlar ne diye soracak olursanız bu da yeraltı su seviyesinin su seviyesinin akış yönü. Akış yönü arkadaşlar. Peki biz bu yeraltı su seviyesini nasıl tespit ediyoruz? Öncelikle bilmemiz gereken bir kavram var. Referans noktası ya da zemin kotu da deniyor buna. Arkadaşlar bu nokta, bu iki kavram deniz seviyesinden olan yükseltiyi bize veriyor. Deniz seviyesinden itibaren olan yükseltiyi bize veriyor. Bu da zaten bizim sıfır metremiz.
Biz bu yeraltı suyunu <clears throat> e, bu e, kuyu dediğimiz olay var. Kuyulardaki belli bir referans seviyesinden, yani deniz seviyesinden itibaren olan su seviyesi yüksekliği olarak buluyoruz. Yani yeraltı suyumuz bizim kısacası zemin yüksekliğimiz arkadaşlar. Kuyuları ama e, baz almıyoruz. Yani kuyudan itibaren olan e, referans noktamızı baz alıyoruz. O bizim işte yeraltı suyu seviyesi yüksekliğimiz oluyor arkadaşlar. Peki bu yeraltı su seviyesi yüksekliğini nasıl buluyoruz diye bir soru gelebilir. Yeraltı su seviyesini arkadaşlar biz şu şekilde buluyoruz. Bir kuyunun ağzındaki yükselti, yani ağız yüksekliği, bir saniye yazamadım. Kuyunun ağız yüksekliği, bir de kuyunun derinliği. Arkadaşlar biz bu iki ölçümü bildiğimizde yeraltı su seviyesini bulabiliyoruz. Sorar mı? Sorabilir. Ee, hangi kuyu kuru diye sorduysa yeraltı su seviyesini bulmamızı isteyebilir. Kuyunun ağız yüksekliğini de bize verir, derinliğini de bize verir. Örneğin kuyunun ağız yüksekliği yüz elli metre olsun. Kuyunun derinliği de on metre olsun. Arkadaşlar o zaman yeraltı su seviyemiz bizim yüz kırk metre olur. Çıkartma işlemi yaparız. Burada bir de arkadaşlar değinmek istediğim bir nokta var. Hidrolik eğim. Hidrolik eğim bizim su tablasında meydana gelen alçalma arkadaşlar. Meydana gelen alçalmaya biz hidrolik eğim diyoruz. Bu da şu şekilde bulunuyor arkadaşlar. I eşittir H bölü Ö. I burada hidrolik eğimi veriyor bize. H ise iki, yani su tablası üzerindeki iki nokta arasındaki seviye farkını veriyor. I ise iki nokta arasındaki yatay mesafeyi bize veriyor. Arkadaşlar yani bize çevre e, buzul ortalaması diye bir soru sormuşlardı iki bin yirmi ikide. Bize her şeyi verdiler. Formülü de verdiler. E, ölçümleri de verdiler. Bizden sadece bölme yapmamız istendi. Yani burada da böyle bir şey yapılabilir. Ben ÖSYM'den her şeyi beklediğim için seviye farkını ve yatay, yani seviye farkının yatay mesafeye bölünmesiyle biz hidrolik eğimi buluyoruz. Ama benim burada hani sadece beklediğim soru e, hesaplama değil. Şunu da bize sorabilirler arkadaşlar. Böyle bir görsel verirler. E, hidrolik eğim üzerinden ya da ım, eğriler üzerinden şunu sorabilirler. Yukarıdaki öncüllerden hangisi doğrudur, aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bir şey de sorabilirler. O zaman bizim şu temel noktaları bilmemiz lazım. Arkadaşlar şuradan bir şey göstermek istiyorum.
Şimdi burayı bir tam bir izoips olarak düşünün. Bakın görüyorsunuz eğriler burada sıklaşmış. Eğriler eğer burada sıklaşıyorsa ve hidrolik eğim sorusuysa bu, bu bize şunu diyor. Hidrolik eğim yüksek. Biliyorsunuz izoipslerin sıkıştığı yerlerde genelde eğim fazladır vesaire. Burada da hidrolik eğim yüksek. Ve arkadaşlar burada geçirimlilik düşük. Yani bu yanıltıcı bir soru olabilir arkadaşlar. Bu gerçek bir bilgi istiyor. Geçirimlilik düşük nasıl olabilir? Bir geçirimli akifer vardır. O akiferin içerisinde bir killi bir kayaç vardır. Biliyorsunuz killi kayaçların geçirimliliği azdır. Çünkü su alınca şişer ya. Yani geçirimliliği düşürebilir. O yüzden arkadaşlar burada e, sıklaştığı yerlerde, yani killi kayaçların olduğu akiferlerde geçirimlilik düşük olabiliyor. Yani hidrolik eğim yüksek olan yerlerde. Yani burada hidrolik eğim yüksek, geçirimlilik düşük oluyor eğer ki izoipsler birbirine yakınsa. Ama şurada mesela arkadaşlar, ben şuraya örnek verebilirim. Biliyorsunuz izoips eğrileri burada seyrek. O zaman diyor ki hidrolik eğimim benim düşük. Ama diyor ki geçirimliliğim de yüksek benim diyor. Yani bayağı yüzey suyu aşağı iniyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunu bize sorabilir. Onun dışında arkadaşlar burada bir kapalı eğri verilmemiş ama şöyle bir kapalı eğri verilse burada bu ya tepe olur arkadaşlar ya da çanak olur. Peki tepe olursa ne olur? Çevreden merkeze eğim artar. Çanak olursa da çevreden merkeze eğim azalır arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Sorusu öncüllü gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi diye gelebilir. Lütfen dikkat edin. Burada başka değinmem gereken bir nokta yok. Hemen yan sayfamıza geçelim. Bu soruyu kendim hazırladım. Bu soruyu birazdan çözeceğiz. Önce Ö S Y M'nin sorusunu çözelim. Ö S Y M burada bize demiş ki işte eş yeraltı su eğrileri verdim demiş. Mavi ok akış yönünü temsil eder demiş. Daireler kuyuları temsil eder demiş. Biz hepsini söyledik. Demiş ki zeminimin yüksekliği demiş sekiz yüz metre. Yani kuyunun ağzı sekiz yüz metrede açılıyor. Yani arkadaşlar bu şu demek, su akışı sekiz yüz metrede gerçekleşecek. sekiz yüz metre ve sonrasında su çıkışı olacak. E şimdi burada birinci kuyuya kırk beş metre vermiş derinliğine, kuyunun derinliğine. İkinci kuyuya elli bir metre vermiş. Üçüncü kuyuya da elli bir vermiş.
Ve dördüncü kuyuya altmış metre vermiş. Bize burada hangisinde su çıkışı olmaz diye soruyor aslında. Kuru olması beklenir diyor ya, hangisinde su çıkışı olmaz diyor. Bir bakalım. Kuyumuzun derinliği bura, yani kuyumuzun yüksekliği burada yedi yüz elli iki metre. yedi yüz elli iki artı kırk beş yaptığımız arkadaşlar burası yedi yüz doksan yedi metre olacak. Yani sekiz yüz metreye ulaşamadık. Yani kuyumuzun ağzından çıkacak su akışına, yani su akışını biz sağlayamadık. İkinciye baktığımızda yedi yüz elli artı elli bir yaptığımızda sekiz yüz bir metre. Bingo! Su akışı gerçekleşir. Buraya baktığımda yedi yüz kırk sekiz metre artı elli bir yaptığımda yedi yüz doksan dokuz metrede kaldı. Şimdi arkadaşlar burada diyorsunuz ki hocam buranın izoips değeri ne? Eğrinin değeri ne? Hemen bulalım. ÖSYM çok zeki olduğu için. Bize iki izoips arasını arkadaşlar bir metre olarak vermiş. Bir de bize izoips de hesaplatıyor. Yani izoips sorusu sormadı diye düşünebilirsiniz. Yani iki bin yirmi ikide profil sorusu sordu ama hani direkt bir izoipsle gelmedi ama burada sormuş onu arkadaşlar. ÖSYM bir taşla iki kuş vuruyor her zaman. Burası da yedi yüz kırk dokuz metre, yedi yüz kırk yedi metre, yedi yüz kırk altı metre. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem izoips hesapladık hem de kuyumuzu hesaplamaya devam ediyoruz. Burada yedi yüz kırk altı artı altmış metreyi eklediğimizde sekiz yüz altı metre. Evet, bu da bingo. Burada da su çıkışı olur arkadaşlar. O zaman bizden neyi istemişti? Kuru olmayı. Yani bir ve üçte arkadaşlar görüyorsunuz ki su çıkışı olmuyor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel ötesi bir soru. Şimdi benim hazırladığım soruya gelelim. Çok benzer bir soru hazırladım zaten. Burada bin elli metre verdim zemin yüksekliğine. Kuyuları da elli, yirmi, kırk beş, altmış ve yüz metre olarak verdim derinliklerini. Ben burada hangi, yani hangi kuyuların kuru olmasını, yani kuru olmasının beklendiğini sormuşum. Hemen bir bakalım. Birinci kuyumuzda bin metre vermişim. Derinliği de elli metre vermişim. Arkadaşlar bu arada siz bence bunu durdurun, kendiniz çözün. Ondan sonra karşılaştırın. Karşılaştıralım. Durdurduk. Bekliyorum. Evet, ben devam edeyim. Siz de çözmeye devam edin. bin elli metre arkadaşlar. bin elli metre. Buradan su çıkışı olur mu? Evet. O zaman hemen buraya ekleyelim. bir su akışı olur. ikiye bakalım. ikide ne? dokuz yüz yetmiş metre. E yirmi vermişim. E o zaman dokuz yüz doksan metre. E burası kuru olur arkadaşlar. Doğru. üçe bakalım, kırk beş metre.
dokuz yüz doksan metre artı kırk beş metrede bin otuz beş metre. Hayır, zemin yüksekliğim bin elli metre. Olmaz. O yüzden burası da kuru. dörde baktığımızda arkadaşlar dokuz yüz kırk vermişim. altmış daha eklediğimde tam bin metre oluyor. Olmaz. E beşe bakalım arkadaşlar. dokuz yüz elli vermişim. yüz daha eklediğinizde yine bin elli etti. O zaman buradan da su akışı olur. Yani bir ve beşte su akışı varken iki, üç, dörtte yok. Üçüncü kuyunun yeraltı su seviyesine bakalım. dokuz yüz doksan metre kuyu ağız yükseltimiz eksi kuyu derinliğimizde kırk beş metre ise arkadaşlar o zaman da burası kaç metre oluyor? Hemen buradan <laughs> hesaplayacağım. Ben de soruyu ilk defa çözüyorum. sekiz. Evet, çok zekiyim. Ama sekizden dört, tamam. Ne? Tamam. dokuz yüz kırk beş işte. <laughs> Niye hesaplayamadım ki? dokuz yüz kırk beş metre. Yani coğrafyacıların sayısallık seviyesi. dokuz yüz kırk beş metre arkadaşlar. Yeraltı su seviyesi üçüncü kuyunun. E, burada hemen izohipse de bir bakalım. Hidrolik eğime, pardon, hidrolik eğimi de bir konuşalım. Arkadaşlar burada hidrolik eğim hakkında ne söylersiniz? Siz kurun cümlenizi, ben de siz kurduktan sonra kuracağım. Evet arkadaşlar. Burada eğriler sık, hidrolik eğim yüksek, geçirimlilik düşük. Burada hidrolik eğim, eğriler seyrek, hidrolik eğim düşük, geçirimlilik de fazla arkadaşlar. E süpersiniz. Bundan sonra bu konuyla ilgili ne soru gelirse gelsin çözebileceğinize inanıyorum. Gerçekten çok kolay bir konuydu. Hiç gözünüz korkmasın. Hani sayısallık değil gerçekten, hani e, problemlik değil gerçekten hani mantıkla yapılabilecek bir soru tarzı. Bir daha gelse biz bu soruyu baya baya çözeriz. Buna inanıyorum. O yüzden e, sonuna kadar izlediyseniz gerçekten çok mutlu ol- olurum. Çünkü size çok faydası olacak bir video. İyi çalışmalar diliyorum, başarılar diliyorum. Umarım verim almışsınızdır. Paf.